Arkadaşlarımızı alıyorum.
Ne kadar masum olabileceğini ben burada görebilirim yani. Anladın mı? Oğlum niye almıyor bu senin canlı yayına ya?
Gel. Ne bileyim ben mi yapamıyorum? Az önce geldi biri, ses geldi, görüntü yok.
Al bir tane. Ne yapıyorsun oğlum? Ne diyor?
Deprem mi oldu?
Deprem mi oldu?
Deprem mi oldu?
Deprem oluyor.
Deprem mi oldu?
Aa,
Yalan söyleme.
Sallandı hisseden var mı?
Hadi o zaman çıkalım.
ben hissetmiyorum.
İyi.
Kaçıyoruz, kaçıyoruz.
Oldu mu?
Hissettin mi?
Twitter'a bak, Twitter'a bak. Twitter'a bak. Böyle sallan.
Arkadaşlar şu an
Ben vallahi taşak geçmiyorum, deprem oldu.
Yemin et.
Sen hissettin mi?
Deprem vallahi yazıyorlar. Deprem yazıyor.
eyvah, eyvah, eyvah.
Benim vallahi, vallahi deprem yazıyor.
Nereye, nereye?
Sakin oğlum.
Yemin ederim deprem.
Lan sakin, asansöre binemeyiz şu anda.
Yok bile. Niye bilemiyorsun oğlum?
Oğlum canlı yayında deprem.
Kanka binme, binme, binme. Canlı yayında deprem oldu. Aa.
Vallahi. Nasıl sallandı? Oğlum vallahi deprem oluyor.
Bir şey olmaz,
Ne diyorsun ya?
Lan yazıyorlar ha deprem.
rahat ol ya. Tamam, bir şey olmaz ya.
Deprem iki tane.
Tamam.
Vallahi ben gidiyorum.
Lan bir şey olmaz ya buraya.
Nereye gidiyorsun ya?
Reis yok sanmıyorum.
Gel gel.
Oğlum tweet atıyorlar sürekli.
Gel gel, binilmez asansör.
Aha vallahi sallandı.
Deprem olurken binilmez.
3-4 tweet. Oğlum herkes
Binilmez, binilmez. Asansöre binilmez, gel.
bayağı sallandı. Oğlum nasıl sallandı ya?
Aa, dur bakayım dışarı, bina yıkılıyor mu? Hani oğlum hiçbir şey yok.
Yıkılan yok mu?
Yok yıkılan falan hiçbir şey.
İnsanlar çıkmış bir baksana.
Bu ülkede yıkım çok ama.
Aa, deprem.
Deprem mi oldu?
Nasıl dönüyor?
Oğlum ne güzel beşik gibi sallandı.
Yemin et.
Vallahi.
Oğlum ben niye hissetmedim? Ne güzel biliyor musun?
Bağırsana Atakan, deprem mi oldu? Belki biri evet der.
Depremi hisseden var mı? Deprem oldu.
Şu an dalga geçiyor ama bence binada durmamalıyız. Yemin ederim.
Hadi kaçalım Fatih.
Vallahi ya.
Hadi kaçalım gel.
Oğlum bir herkes belki aşağı inmiştir. Niye? Ben gidiyorum.
Nereye ya?
Gidiyorum oğlum ben.
Aşağı mı?
Evet.
Aa, adam gitti ya. <laughs> Oğlum bildiğin gitti ya.
Hakikaten.
Atakan aşağı gitti. Hani ya sallansak bunlar da sallanmaz mı? Ben anlayamadım arkadaşlar. <laughs> Herkes şu an mesaj atıyor. Deprem oluyor, aşağı indik. <laughs> Yok, yıkılan benim hayallerim. Ben aşağı ineyim yani. Ben de aşağı ineyim hadi. Hadi inelim aşağı. Gel oğlum aşağı inelim.
Abi iniyor muyuz?
Kimse aşağı inmez.
<laughs> Kimse aşağı inmemiş.
Kimse aşağıda yok.
E aşağıdaki ne oluyor şimdi?
Oğlum öyle abartı bir şey olmadı ya.
Kimse yok. Ya nasıl sallandı ya?
Oğlum 5 tane tweet okudum, 5. Ne abartısı?
Çerkezköy'de olmuş.
Trend topik oldu deprem. Twitter sallandı ya.
Kızım çay doldursana bize. Ya helvin.
Of, aklım gitti ya.
Doldursana.
<laughs> İlk fırsatta kaçacak isim belli oldu yazmışlar.
Ben sizi de çağırdım, yalan söylemeyin.
Kim bağırıyor?